Boyama. Ben açtım. Anne şu şeyleri de mi boyuyor?
Of!
Sadece bak. Boyamayacak mı?
Bana mı anası?
Bu ne?
Ama.
Sen nekleleri buraya mı yapıyorsun?
Nerede? Nerede?
En küçüğü. En küçüğü.
Buldum.
Ne? En küçüğü sen galiba. Bu mu oldu? Bu onun anısı değil ki.
Niye de
Ne? Ne?
Anne Taha'ya bak.
Anası bu dedi.
Arabayı buraya koydu.
Ee,
Tekerlek mi?
bitti mi?
Anne onlar tekerlek mi?
Araba doğru yapmış. En küçük kutuya sığar.
Niye? Küçük oyuncak araba mı?
Ta top da en küçük kutuya sığar bence.
Anne
Emin.
En küçük kutuya da sığar.
araba. Anne o. Anne araba ben de buraya sığarım.
O zaman ona. Ama bir de ona.
Anne hem arabanın diğer kısmını niye yapmamışlar?
Biz burada mı?
Heh? Anne arabanın diğer kısmı nerede şimdi?
Buna ne yapıyor zamanı? Bunu yapacağım.
Farkları bulup işaretleyeceksin.
Burada bu yok.
Yani burada mı yapacağım?
Hı. Hayır, işaretleyeceksin.
Nasıl?
Yuvarlak içine alabilirsin. Bence renkli bir kalem kullan.
Bu sıra arkadaş.
Aa,
Bir tane kız.
Hafsa sen ne boyuyorsun?
Bunu.
Onun adı ne?
bu da yaparım bak.
E, ay düştü.
Bu var.
Sus.
Burada yok.
Ben kendim yapacağım.
Kendim yapacağım. Abi yapma.
Taha sen de yap oğlum.
Kolkat.
Devam et.
Kolkata. Sus.
Bakalım sen ne yazıyorsun Taha'cığım?
Göstermiş. Göstermiyorum. Gösterme. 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 Gösterme.
Hmm, bunu mu işareti? Hmm. Hı hı hı. Ben bir şey söyleyeyim mi? Ben, ben okula gittim ve bak, bir baktım. Öğretmenim dışarıda. Kapıda bekliyor beni. Daha önce hiç böyle değildi.
Anne!
Hayır. Şöyle. Böyle yaptık. Baba elimi elimde şöyle.
Hangilerini yaptın Taha? Göster hangileri.
Bunu, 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 bunu.
Farklar. Kaç tane fark çıktı peki? Say bakalım.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Sekiz tane mi?
Bir de şu.
Dokuz.
Dokuz tane fark var. Vay.
Şimdi sıra.
Çokmuş. Sıra bir yazmaya geldi.
Ha öyle.
En baştan başlayacaksın ama.
Bak böyle, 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 böyle.
Evet.
Sonra burada da aynı. Sonra burada da aynı.
Hı.
Burada da. Burada daha farklı. Kendim yazacağım burada da.
Hı hı.
Zıgır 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 zıgır. Ay. Ne oldu tamam. Ne? Bir tane farklı. Bir tane. Hadi boyamalı. Ne yapacağız?
Şimdi bu sayfada gece ve gündüz yaptığın etkinliklerin resmini yapacaksın. Buraya gece yaptığın etkinlikler, buraya da gündüz yaptığın etkinlikler.
Gece yaptığım
Gece neler yapıyorsun onun resmini çiz.
Ee, uyuyorum.
Tamam, resmini çiz.
Nasıl? Buldum. Sabah oyun oynuyorsun.
Yani okula gidiyor değil mi anne? Yani okul.
İşte yatak.
Yani okula gidiyor mu? Ay ne güzel oldu.
Talhacı, Talhacığım. Onunla mı yapılır yoksa boya kalemiyle mi?
E, siyah bir yatak.
Oldu.
Siyah.
Sen onu sil.
Silgi. Sığmaz ki. Al bak silmiyor. Aynı bitti. Şimdi buraya mı geçti?
Bakalım. Burası şimdilik dursun. Daha sonra tekrar kontrol edeceğiz. Bunu bırakabilirsin. Şimdi o elindeki tombala oyunu.
Tombala oyunu mu?
Bunun makasla kes bakalım.
Çiziyor.
Her bir kareyi, yani her bir kutuyu kes.
Abi kutunun kenarına mı?
Hı hı.
Ay bak.
Devam et, bir şey olmaz o kadar. Masaya yaklaş Talha'cığım. Masanın üstüne koy eşyalarını.
Yemek yiyorum anne. Niye söylüyorsun ki? Allah'ım. Buradan birazdan dönüyoruz ve döndüm. Döndüm. Döndüm ben. Tamam kes. Burayı da. Hmm. Kes kes. Burayı da kes kes kes. Heh. Dodel. Keba. Kika, kika. Yapıştıracak mıyım ben bunları anne? Ne yapacağım? Ne?
Onlarla oyun oynayacağız. Sen hepsini kes, hazırla. Kestiklerini şurada biriktir.
Ua, ua, ua. Uf, uf.
Taha sen ne yapıyorsun?
Ay.
Ya.
Hı?
Yatak bizim benim yatağım.
Yatak. Senin yatağın pembe renkli mi?
Hayır, ben onun başka renklisini yaptım.
Hmm.
Abi o ne? Pembe yatak ama.
Evet, işte ben de onu diyorum, pembesi.
Ben pembe yatak kızlara göre değil mi? Değil mi? Ben de pembe en çok kızlara göre. Bir de Caner diyor ki Caner'in kitabı şey ee, pembe Elif, Elif şöyle değiştiriyor.
Anne bak gözlerimi olmuş.
Caner diyor ki ben benden de istemiyorum <laughs> diye ağlıyor. Caner, Caner zaten yani şey, Caner kim yani ne söylemeyeyim hadi Caner üzülmesin bari. Oy şurayı da. Evet keselim.
Kes, kes.
Yuppi. Anne bak büyük çocuğum.
Biraz sakarlık gibi oldu ne? Neyse. Şaka şaka. Hadi bakalım. Git.
Anne bak gözlerim.
Yap.
Hmm.
Anne önce şunu yap, oynayalım mı?
Uyuyorum.
Anne önce bir... Anne ben burada ne yapacağım bak. Burada aa, şu ağ mı yapacağım?
Yok, ben sana anlatacağım. Sen hepsini kes hazırla.
Ya anne çok var ama.
Hepsiyle işimiz var ama. Sen kendini mi çiziyorsun Taha?
Evet.
Yatakta yatıyor halini mi?
Evet yatak.
Şunlar gözlerin mi?
Evet şu, şu şeyler göz.
Hmm. Devam et bakalım. Çok merak ediyorum ne çıkacağını.
Artist gibi olmuş.
Yani artist değil mi?
Saçlarımı da siyah.
Siyah mı ne?
Hmm.
Abi, abi çaldım bak. O yüzden bence hiç güzel olmamış.
Devam et. Devam et. Çok merak ediyorum bitince.
Anne.
Bit, bitti bile.
Tamam, hepsini biriktir.
Yatağım.
Tamam, böyle kes biriktir.
Ya.
Sabahta da uyanıyorum. Uyanıyorum sabah kalkınca.
Yine mi yatak?
Sabah kalkınca uyanıyorum.
Yatak olmaz. Yatağı kaldırırsın. Gider yatak çöpe. Sonra sipariş verirsin.
Devam et Taha, sen devam et.
Merhaba abi, ben yeni yatak istiyorum dersin. Ee, yanakların
Uyurken gözlerin açık mı uyuyorsun Taha burada?
Sonra bu sun.
Hı hı.
artist gibi olmuşsun.
Evet.
Yani
Yanlışlar daldı.
artist dedin galiba, özür dilerim. Yani
Bir şey değil.
yani nasıl bir şey bu?
Canım değil abi.
Böyle mi uyuyorsun sen gerçekten? Allah Allah. Sen gerçekten de böyle mi uyuyorsun ta ya? Domates, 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 domates. Ne diyorsun Taha ya? Allah Allah Allah. Abi de.
Abi ya yine mi? Sabah uyuyor mu hali bu? Evet hali sabah uyuyor mu?
Sabah uyanıyorum dedi ya.
Hayır.
Ama anne uyuyorsun gibi.
Ama sabah sadece sabahı söylememiş ki ta gündüz ne yaptığını söylemiş. Uyandıktan sonra boşluğa da gündüz ne yaptığını yap.
Taha ya gündüz yatakta uyanıyor.
Ödev.
Ha, gündüz uyanıyor sonra bir şeyler yapmış olması lazım.
Anne ama dur Taha.
Onu da boşluğa çizsin.
Taha ama gerçekten de en çok bizim yatakta yatıyor değil mi?
Hı hı.
Taha aferin sen gerçekten en çok bizim yatağımızda yatıyorsun valla.
Hadi Talhacığım sen devam et.
Ben de Ranca'da, Ranca'da en çok sen yatıyorsun.
Hangi yatak?
Ben o kadar da yatamıyorum.
Yaydım. Yani
Hı, abin yerlere atıyor kendini. Hiç ranzada durmuyor. Değil mi? Yerden topluyoruz biz her gece abi.
He.
Her gece seni yerden topluyoruz.
sonra abi yine bizi.
Sonra yine yere iniyorsun.
Sonra yine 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 yine.
Topluyoruz yine iniyorsun. Yine aynen.
Ya anne öyle deme.
Değil mi?
Tamam demeyelim.
Hoşlanmıyorum.
Tamam demeyelim.
Anne yani babam bugün o yüzden o kadar yok.
Ama devam ediyoruz. Konuşmayı bırakıyoruz. Tamam. Başka gündüz hangi etkinlikler yapıyorsun? Tamam merak ediyorum. Uyandıktan sonra ne yapıyorsun?
Ödev.
Ödev yapıyorsun. Nasıl şey, onun da resmini çiz. Ödev yaptığının resmini. Daha başka kalemlerimiz de var biliyorsun değil mi? Aynı şeyleri kullanmak zorundayız.
Bitti. Bunlar
Tabii en erken uyananın bence benim.
bu kahverengi.
Hı.
Ben de masamızın ta kendisini yapıyorum.
Ama ne yapayım ki? Bence çok sıcak. Hemen yerde yatmak isterim.
Yer soğuk mu oluyor?
Yok. Sonra kalmıyor anne.
Önüme bakıyorum.
Evet. Ha ne yapıyorsun? Ha. Ha sen şimdi burada ne yapıyorsun?
Önüme.
Bu senin sandalye mi siyah olan?
Önüme bak. Evet.
Sandalye. Şurada oturan sensin.
Baba sen mi geldin? Ben fark etmedim.
Ve ben öne, ödevime bakıyorum.
Ödevin nerede? Masa nerede?
Masam.
Anne.
Tamam Talha'cığım biz Taha şöyle ödevini bir yapsın.
Talha'cığım şimdi bununla yapmamız gereken o kutunun içine sen şu kestiğin kağıtları koy. Evet. Bu oyuna Talha da katılabilir eğer istersen. Şimdi kağıtları karıştır. Karıştır. Bir tanesini çek. Çek bir tanesini.
Çıktım.
Ha, aha ne hangisi geldi? Ne yazıyor? Oku bakalım.
E.
E, tamam. Onu kenara bırak. Şimdi bir kere daha karıştır. Çek bir tane daha.
Ela.
Ela.
Şimdi
Devam et. Bu şekilde devam edeceğiz. Oyun oynuyoruz bu şekilde.
al.
Bir dakika. Bana göstererek o. Ha, tamam.
Bu sadece böyle mi oynanıyor?
Evet, böyle oynuyorum. Tombalaymış adı. Harf tombalasıymış. Öğretmenin hazırlamış.
Hiç güzel değil. Eğlenceli değil anne. Evet. Lale.
Emin misin orada ne yazdığını? Çok bastırdın Talha. Bu etkinliğin adı neydi?
Pompon etkinliği.
Pompon baskısıydı galiba.
Pompon baskısı.
Hadi.
Böyle bir tane bir renk. Siyah da. Siyah da olsun.
Getir bunları da.
Ne siyah.
Bütün renkleri.
Bütün renkleri.
Anne bak bu bitirdiği için sayı vermiyor değil mi?
Hı hı.
Tamam başlama yardım etsene ya. Bu çok zor bir şey. Bütün gözümle bastıralım. Bakalım. Bastırdık valla. Abi dur. Sen bayağı bak. Sonra bastır şöyle. Sonra yapamadan önce işte. Ben şöyle tüm gücümle bastırınca yap tabii. Sarıyı kırmızıya. Kırmızıya da.
Islak olanları yap.
Kırmızı hiç yok. Tamam ben de yine bol bol kırmızı yapalım.
Evet.
Hiç kırmızı yok. Evet oldu.
Kırmızı.
Artık kırmızı olmamış çünkü pomponun ucu rengi değiştirmiş. Renk değiştirmiş.
Bir şey olmaz. Bir şey olmaz.
Çıldırma.
Çıldırdım ya.
Hmm. Lale.
L. A.
Küçük A mı büyük A mı?
Yaptım anne.
Küçük A.
Anne bitti.
Bir dakika Talha'cığım. Bitti mi? Şimdi bunu kurumaya bırakalım. Sen de ellerini yıkayıp gelebilirsin.
Anne iki boyutlu gibi olmuş. Yoksa böyle böyle yapamam.
L.
Ne yazıyor?
L.
Hı.
Elli yazıyor. Elli.
Taha'cığım Hafsa uyuyor, sessiz olabilir misin?
Elli.
Tamam, sessiz ol.
Al.
Al.
L.
El.
Ela.
Aferin.
Al.
Çok güzel. Kaç tane kağıt okudum bir say bakayım.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi dört.
yirmi dört tane.
Ay pardon. yirmi dört.